Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği 6 Şubat tarihinde kaybedilen canların adını yaşatmak için eğitim odaklı projelerini hayata geçirme çalışmalarını sürdürüyor. Dernek bu çerçevede 70 çocuğa verilecek eğitim bursuna yönelik 4 su firmasıyla protokol imzaladı. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya yaptığı açıklamada eğitim odaklı projeler için çalışmalarını sürdürdüklerini ifade etti. Adaletin sağlanması adına da sonuna kadar savaşmaya devam edeceklerinin altını çizen Karakaya, Şampiyon Meleklerin anılarının başka çocukların hayatlarına dokunarak yaşatılacağını ifade etti.
Toplumsal dayanışma adına çok güzel, çok anlamlı bir örneğe şahit oluyoruz. Kıbrıs yerel su şirketlerinden Meysu, Aysisu, Cemersu ve Aquafresh bize bu toplumsal dayanışmamızda destek olacaklarını belirttiler ve vereceğimiz burslarda, yapacağımız eğitim odaklı faaliyetlerimizde, yapacağımız okullarda, eğitim kompleksinde bizim yanımızda olacaklarını dile getirdiler.
4 firma adına açıklamada bulunan ICSU Direktörü Nemide Russo, toplumsal dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Ortaokul düzeyinde okuyacak olan evlatlarımıza burs sağlayacağız bu yıl Allah isterse bu 9 ayın içerisinde. O nedenle buradayız. Protokollerimiz de inşallah hayırlısıyla devam edecek. Tüm destekçilere çok teşekkür ederiz.